LAMİF Tarot ve Astroloji hoş geldiniz arkadaşlar. Kasım ayında boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanları neler bekliyor kısaca bakacağız. Kasım ayında boğa burcunda bir dolunay ve akrep burcunda bir e, yeni ay deneyimleyeceğiz. Ayrıca Merkür'de gölgeli günleriyle beraber sekiz Kasım bir Aralık arasında e, Akrep ve Yay burçlarında retro yapacak. E, iki Aralık'ta da düz seyrine geçecek. Astrolojik etkileri ayrıca video olarak paylaşacağım. Ee, yükselen boğalar, siz e, kişisel ve içsel e, bir tamamlanma yaşayacaksınız ve bununla, bu vizyonunuzla ilgili ve bu dışarıdan da görünür olacak. Yaşı genç olan kardeşlerimiz askere gidebilir, yaşı büyük olanlar ya da orta yaş ve üstü diyelim, e, tansiyon durumlarına dikkat etsinler. E, araç kullanırken ve toplu taşımada e, dikkatli olalım, baş bölgemizi koruyalım. Bireysel haritalarınızdan bu konu ve kavramlarla ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun için WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşarak e, randevu ve bilgi alabilirsiniz. Abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hafta sonu indirimli kampanyam devam ediyor. Cuma, cumartesi ve pazar. Bunun için hafta arasından da randevu alabilirsiniz. E, tarot danışmanlıkları sesli olarak e, telefona karşılıklı yapılır. Vakti olmayanlar için ben ses atabiliyorum. Astroloji danışmanlığı, doğum haritası analizi, e, bir yıllık öngörü analizi ya da böyle e, yeni ay dolunaylarla ilgili sadece e, onlarla ilgili danışmanlık almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda ve açıklama kısmında var. Şimdi gelelim boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. Önce aşk ilişkilerden başlıyorum. Ee, ben bu kartları kardım ve sitrin taşıyla kodladım. Bir saniye şu kedimi bir çıkarayım. Evet, geldim. <laughs> Durdurdum biraz. Şimdi bu karşınıza da şöyle bir karıştırıyorum. Ee, şimdi e, sevgili boğalar, boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar Kasım'da sizi ne bekliyor? Önce aşk ilişkilerden başlıyorum. Sonra iş, kariyer, para ve aileye bakıp bitiriyoruz. Şimdi gelelim. Aşk ilişkilerde Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Burada bir hareket cimriliği gördüm. Yani bir aşka ulaşmak istiyorsunuz. Belki üçüncü kişileri de araya koyacaksınız ama hareket enerjisinde bir cimrilik var. Yani hareket edemiyorsunuz. Yani bu cimrilik e, düşünce bazında harekete geçme durumu var. İstek var ama hareket edememe durumu var. E, bunun neden böyle? Buna bakarız detaylı olarak.
Tripodum o kadar kötü ki şu an yamuk çekiyor. Yüklerken düzelteceğim inşallah. Bakın yani bu harekete geçmek için bir şans yakalamak istiyorsunuz ama içsel bir, özellikle içsel olarak bir kavganız var kendinizle. Yani bu kadın ya da erkek fark etmeksizin hoşlandığınız kişiye bir adım atmak istiyorsunuz. Hem içsel mücadeleniz var, bir de sanki diyorsunuz ki keşke biri bana destek olsa da beni, beni ittirse, hadi hadi işte ona bir adım at diye yani böyle düşünüyorsunuz. Ama kimileriniz için de adım atmamanızla ilgili e, üçüncü kişilerle ilgili bir sorumluluğunuz olabilir. Bu nedenle de bakın tılsım sekiz, tılsım sekiz. Bu nedenle de adım atmıyor olabilirsiniz. Ama bakın görüyor musunuz? E, bir güce gelip adım atacaksınız ama korkunuz var. E, ya geri teperse bu durum, ya beni istemezse, ya e, pişman olursam. Yani yine kendi kendinizi e, bloke ediyorsunuz. Bir kelime vardı, sabote ediyorsunuz. Şimdi şu e, kartlarımla şu e, cimriliğe bir detay alalım. Kılıç Prensi. Bakın burada da kılıç uşağı çıkmıştı. Yani siz yakın çevrenizle ilgili bir sıkıntınız var. Bundan kaynak. Bakın yakın çevre, burası üçüncü evin kartıdır. Merkür yönetir. Yani kendi kendi sadece kendi kendinizi sabote etmeniz değil, aynı zamanda üçüncü kişiler var. Ee, siz yakın çevrenizin ne dediğine çok önem veren insanlarsınız. O yüzden diyorsunuz ki yani benim öncelikle yakın çevremin ne düşündüğünü düş- düşünmekten bir sıyrılmam lazım. Yani önce yakın çevrem ne düşündüğünden bana ne? Neden onları o kadar önemsiyorum? Yani önce siz bundan bir sıyrılmalısınız. Kendi hayatınızda, kendi içsel duygu düşüncelerinizde bir devrim yapmanız gerekiyor. Daha sonra bakın tılsım üçlüsü. Yani burada bir adım atmak, üçüncü kişilerden yardım almak ama buradaki yakın çevre değil artık bu. Daha böyle bilir kişilerden ya da kendiniz bir proje geliştirip, yani proje derken hani bir mizansen kurarsınız, işte şöyle yaparım, işte ararım, konuşurum, şuraya davet ederim ya da şurada karşılaşmış gibi yaparım gibi gibi. Artık siz içinizde kafanızda bunu oluşturacaksınız bu insana adım atmakla ilgili. Yani böyle düşünüyorsunuz. Ee, şimdi burada Kasım ayı biraz böyle geçecek. Yani e, bu insana adım nasıl atayım, atayım mı atmayayım mı? Şimdi değnek e, yedilisine hemen bakalım.
Yani burada bir cesaret eksikliği var ama bunu kazanacaksınız. Çünkü aşk galip gelecek. Yani, yani içiniz içinize sığmıyor aslında. Aşk galip gelecek. Aziz. Bakın bakın gördünüz mü? Ay bakın bakın. Yani şimdi şurada da söylemiştim. Ee, yani bu kılıç uşağını yorumlarken siz gelenek göreneklere, el alemin ne dediğine çok önem veren bir insansınız. İşte burada bu da sizin hak ettiğiniz bir aşk, durum, yani bu insan olur. Bakın konuşamıyorsunuz o insanla, iletişime geçemiyorsunuz. Yani el alem ne der sizin için çok önemli. Ama burada kendi hakkınıza da giriyorsunuz. O yüzden sizin siz ne istediğinize karar vermelisiniz. Bu çok önemli. Siz ne istiyorsunuz? El alemi bir boş verin. Siz ne istiyorsunuz? Şimdi burada e, tutkular çok e, ön planda olacak ama bunun dışında karanlık yön de çok ön planda olacak. Yani içsel bir savaş var. Ya tutkularım mı, el alem mi? E, dürtülerim mi, aşk mı? Bağımlılık mı, bağlılık mı? Ya burada o kadar içsel bir e, zihin çalıştıracaksınız ki. Şimdi şuradan e, bakın bu şimdi bu asa uşağı tılsım prens. Yani şurada bir e, fırsatı değerlendirmekle ilgili bir güce gelmek var ama e, kılıç uşağı bu gücü engelliyor işte. Yine o üçüncü kişiler, yakın çevre, belki kardeşler, yakın arkadaşlar. Aman boş ver ya, sana kızım yok, erkek mi yok gibi gibi. Şimdi bakalım kılıç uşağı burada ne diyor? Şimdi bunu da bitirdiği için biraz şuradaki cesareti kırdı gibi. Kılıç şövalyesi. Kupa kralı şimdi bu tarafta kaldı. <laughs> Denge. Ve değnek prensi. Şimdi burada da değnek prensi çıkmıştı. Şimdi burada gerçekten e, kendi içinizle, bakın başkaları değil, kendi içinizle, belki de yakın çevrede buna dahil olabilir ya da yakın arkadaşlarınız. Onlarla didişe, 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 e, eksileri artıları konuşa, konuşa, konuşa bir dengeye geleceksiniz ve bu şansı değerlendirmek isteyeceksiniz ama yakın zamanda değil. Yani bu biz Kasım'a bakıyoruz ama aralığa bile sarkabilir. Ee, şimdi burada şu çok önemli. Değnek Prensi'nde biraz e, şurada da var. Yani insanların, ki şurada da görmüştüm. Yani birilerinin sizi pohpohlamasına ihtiyacınız var. Evet evet o sana çok yakışıyor ya boş ver, e, hayır dese bile şansını dene gibi gibi. Yani biraz böyle ittirmeye ihtiyacınız var. E, burada hem içsel hem dışsal bir tartışma e, yaşayacaksınız. İçinizde ve dışarıdaki size engel olan insanlarla ilgili. İnsanlara karşı bu aşkla ilgili. Burayı toparlayalım.
Ya demek ki önce her şey içeride başlıyor ya, burayı bitirmeden içsel olarak siz ne istediğinize karar vermeden, el alemin ne dediğine e, belli bir el aleme sınır koymadan, hani onlar ne düşündüğü önemli değil ki. Onlar iki gün düşünür, üçüncü gün kendi hayatına baş, bakar, <laughs> başka insanları düşünür. O yüzden siz, kendi, siz ne istiyorsunuz? Buna karar vermeniz gerekiyor. Şimdi gelelim sevgili boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. İş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? Kasım ayında, Kasım iki bin yirmi beşte iş, kariyer, parada size neler bekliyor? Savaş arabası. Oo, dünya çok güzel. Oo, tılsım yedilisi çok güzel ve büyücü, harika. Demek ki çok uzun süredir emek verdiğiniz konu kavramlar, parasal durumlar, işler, bunlarla ilgili artık e, hani bir tık sona yaklaşmışsınız. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. O parayı e, enerjiyle çekiyorsunuz. Zaten hak etmişsiniz, geliyor. Yine durduracağım. Şu kedime kapıyı açayım. Evet, şimdi şuradan devam edelim. Bir dakika. Yani şurada bakın, kendi dünyanızı kendinizin seçmesiyle de ilgili. Yani şu kart karmik bir karttır. Ee, diyor ki bak, sen emeklerini karşına alacaksın. Neyi seçtiğinle de ilgili. Yani neyi seçeceksin? Zaten kaderin senin elinde. Sen neyi istersen o sana e, gelecek diyor yani burada. Bunu da unutmayın. Kılıç beşlisi, kupa ası. Biraz yine burada e, çok rekabetli bir ortam olabilir sizin işiniz gücünüzle ilgili. Artık ne iş yapıyorsunuz, çalışan, e, işveren artık ya da bilmiyorum ne iş yapıyorsanız. Şimdi burayı şöyle alalım. Yani burada yine bir kafa karışıklığınız var. Maalesef yedi yedi geldi bakın. Burada daha önce bir fırsatı kaçırmış da olabilirsiniz. Dünyalık bir e, maddi fırsatı kaçırmış olabilirsiniz. Bunun pişmanlığı olabilir. Bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Ancak hiç üzülmeyin. Aa, buna iki tane geldi. Ancak hiç üzülmeyin. Bu fırsat sizin e, elinize yeniden geçecek. Çünkü zamanı değilmiş. Öyle düşünün. Hiçbir zaman e, bir şey kaçtı olarak düşünmeyin. Ama tabii ki yani bunu böyle yorumlamamız gerekiyor. Yani bir fırsat daha önce kaçmış görünüyor. E, kararsızlıktan ya da e, sert rekabet ortamından kaynaklı olarak Şimdi bununla ilgili yakın zamanda bir haber gelecek ve amacınıza ulaşacaksınız. Yani burada oh çok şükür e, şu an tam zamanı işte oldu, çok şükür oldu diyeceğiniz bir şey. Şimdi işi olmayanlar iş bulacak olabilir, e, atama bekleyenler, terfi bekleyenler ya da iş işin içerisinde hani yeni bir müşteri, yeni bir e, proje, her ne yapıyorsanız işinizle ilgili e, artık bununla ilgili bir haber gelecek. Yani bu, bu gelen haberle e, atılım yapacaksınız, hayallerinize kavuşacaksınız ve maddi ve manevi anlamda da güçleneceksiniz. Bunu da unutmayın. Şimdi burada e, şimdi burada dedim ya hani e, seçtiğiniz konu kavramlarla, e, seçeneklerle belki iki tane seçenek gelecek e, karşınıza. Burada e, içinizdeki potansiyeli ortaya çıkaracak bir durum bu. Yani hani biraz bekleme durumu var ya. E, yani uzun vadede bu Kasım ayında yaptığınız konu kavramların Temmuz ayında, bakın yedi burada da çıktı. Temmuz ve e, Ağustos aylarında daha çok e, artısını göreceksiniz. Bu konu ve kavram size kadersel plandan geliyor. Kadersel plandan destekleniyorsunuz. Bakın bir uyanış var. Yani burada ilahi plana güvenmek çok önemli. Yani şurada ay kaçtı, keşke şöyle olsun. Bakın hayır. Belki bu sizin için hayırlı değildi. Kaçmış diye bir şey yok. Bakın burada benzer bir fırsat belki farklı kişiler ya da firmalarla tekrar karşınıza çıkacak. Ve burada e, ilahi plana güveniyor olmak, akışta kalmak e, sizin çok işinize yarayacak. Evet, burada da söyleyeceklerim bu şekilde. Şimdi aileye bakalım. Şimdi Kasım iki bin yirmi beşte ailede sizi ne bekliyor? Boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. Videoları dinlerken yükselen ay ve güneş burcunuza göre dinleyin. Astrolojik etkileri biz yükselene göre yazarız. Bunu da unutmayın. Ya da yorumlarız. Hani ben açıklama kısmına yazıyorum ya genelde, o yüzden yazarız dedim. Şimdi ailede ne var? Aile manevi anlamda çok, özellikle duygusal anlamda çok güçlü bir aile.
E, maneviyatı yüksek bir aile. Hani maddiyatı da işte orta halli, çok öyle çok büyük bir maddiyat e, söyleyemeyeceğim. Ama maalesef bazen özellikle bu duygusal anlamda, yani duyguların para kazanmaya çok engel olduğu ile ilgili birbirini çok eleştiren de bir aile. Ya sen çok duygusal davrandın, o yüzden hiç parayı tutmuyorsun da şöyle de böyle de para bitiyor da, yani böyle e, aranızda birbirinizi çok eleştiriyor olabilirsiniz. Ya da bir projeye başlanacaktır. Ya sen çok duygusal davranıyorsun, bak fiyaskoyla sonuçlandı. Ya neden hiç parayı tutmuyorsun? Ya niye şuna harcadın? Niye ani e, ne diyeyim atılımlar yaptın, şuraya para harcadın, şöyle yaptın, böyle yaptın yani. Burada para konusuyla ilgili çok çatışma olan ve çok tartışılan bir aile olarak görünüyor aileniz. Bakın <laughs> ve bunu gerçekten kılıç şövalyesi, yani bakın görüyor musunuz? Kılıç beşlisi, asa beşlisi, sürekli bir e, tartışma var yani. Hep hayal kırıklığı, parayla ilgili hep bir hayal kırıklığı yaşanmış. Bunun dışında bebek bekleyenleriniz ya da torun haberi bekleyenler, yani birkaç deneme olmuş başarısız ee, ve büyük bir hayal kırıklığı yaşanmış ama çok yakında bunun haberi gelecek. Artık hani eğer bir tüp bebek durumu varsa artık bu kalıcı olarak hayatımıza gelecek. Hani tutacak artık diyelim. Şimdi parayla ilgili artık e, inandığınız her ne varsa, yaptığınız her ne yanlış varsa bunları bir geride bırakıp sıfırdan yeni fikirler üretiyorsunuz. Bakın yeni e, bir fikir, yeni anlaşmalar, düşünceler, konuşmalar ve yeni adımlar ve daha net, daha görünür, hani ayağı yere basan adımlar. Yani bu adımlar e, olacak ve e, artık birbirinizi suçlamayı da dolayısıyla bırakacaksınız. Bir de anne, teyze, hala, yani ailedeki anne kişilerle ilgili bir küslük durumu varsa, büyük anne de olabilir artık. Yani bir bayan kişileri, yani parasal konu olabilir, başka konular olabilir. Yani ailede hani istemediğiniz biriyle e, evlen, evlenme durumu olacak olmuş olabilir mesela önceden, ya da bir miras konusu. Yani herkes kendi durumuna göre alsın. Yani ailede bir kadınla, büyük anne, anne, teyze, hala neyse, bu insanla aniden bir kopuş yaşamış olabilirsiniz. Bu insanla bir barışma, konuşma, dertleşme, barışma geliyor. Yani bu konuda da e, rahat olun. Hani bu insan zaten e, hadi bakalım soralım. Bu insan size küsmüş mü sizin bu ani bitişle ilgili?
Bir uzaklığınız var. Mesafe olarak uzak görünüyorsunuz. Evet, aniden e, bir ayrılmış ama size hak veriyor. Siz üzülmeyin. Yani eğer bir üzüntünüz varsa bu konuyla ilgili, bu insan zaten olgun, yaşça büyük bir insan. Evet, mesafe olarak bir e, kilometre anlamında bir uzaklığınız var. Belki başka bir şehirdesiniz. Ancak bu ani bitişin ya da ani gidişinizin e, ya da ani bir küslüğünüz varsa bu, bu insan olgunlukla size hak veriyor. Onu üzülmeyin yani. O yüzden geldiğinde de size kollarınızı, kollarını açacağına emin olun. Başka nereye bakalım? Kılıç ikilisine bakalım. Parayla ilgili ne yapacağını bilememek ama sonra da bulmak. Evet. Yani burada özellikle de şu çok eleştiriliyor. Bakın, eleştiri konusunu söyledim ya. Ya sen neden herkesin yaptığı, gittiği yoldan gitmiyorsun da başka yollara sapıyorsun? Hani genel, genel şeyler vardır ya, işte kamu işleri, öğretmenlik vesaire. Yani ne bileyim işte bildiğimiz işler. Yani, yani belki de siz kendi işinizi yapmak için uğraşıyorsunuz ama burada da eleştiri alıyorsunuz. Yani ayağı yere, yere sağlam basmayan, işte düşünmeden ani hareketler ve para kaybı. Sen neden iyice düşünmüyorsun, bir bildi, bilene sormuyorsun gibi. Yani bu aile bu anlamda e, bu kişiyi, genç kişiyi çok eleştiriyor. Yani çok duygusal davrandığıyla ilgili yine dediğim gibi bakın burada da çıktı. Artık duygusal davranma, ayağın yere bassın, biraz da ailenin sözünü dinle diye e, sizi eleştiriyorlar arkadaşlar. Evet, aile konusundaki söyleyeceklerim başka ne var? Bir de e, aileden birisi tam evlenme ya da bir nişan e, vesaire böyle bir şeye adım atacakken olmamış e, görünüyor. Ama üzülmeyin, daha iyisi olacaktır. Ve yakın zamanda da belki bir iki ay içerisinde de e, yeniden e, bu konular gündemimize gelecek olabilir. Yani bu siz de olabilirsiniz, aile bireylerinden birisi de olabilir. Evet, ailede de söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım e, memnun kalmışsınızdır. Şifa olsun. Bireysel danışmanlık almanızı öneririm. E, ister astroloji, ister tarot. E, her şey hayrınıza ve gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.